Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün YouTube'dan Kalfa Berke'nin büyük bir ifşası var. Hepimiz Kalfa Berke'yi seyrederiz. Korku videolarıyla bilinen bir YouTuber'dır. Kalfa Berke yazdım. Böyle çıkıyor. Arkadaşlar sizce bu yalandır. Çünkü abi burada maske takıyor adam. Maske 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 maske. Bu cezene bırak da yalan. Şimdi Süleyman Der var. O da maske takıyor. Bu adamı aramış ama kendisini daha hiç görememiş. Bu videoyu sakın izleme diyor. Ayıcığın içinden ne çıktı? Bakın. Burada burada özellikle dikkat edeceğimiz bir şey var.
Önemli bir konu var.
Neyse. Şimdi gelelim Kalfa Berke'nin ifşasına. Videoyu büyütüyoruz. Tamam, burada adam konuşuyor böyle. Konuşuyor adam. Sakince. Videoyu ileri sarıyorum. Çok ileri sarıyorum. Bir tane ayı gibi bir şey geliyor evine. Sanki ayı gerçek arkadaşlar. Ayı tamam, ayı gerçek. Katıl butonu diye bir şey var, oraya da basın diyor. Neyse, konuşuyor, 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 konuşuyor. Evet, kapı çalıyor. Sesini de açalım.
Ama bu ayıyı almam lazım çünkü içinde büyük bir ihtimalle. Açıyorum.
Bakın şurada bir ayı var. Şimdi bir tane buradan bir şey gelecek. Sesini fazla kısalım. Bakın. Bir dakika arkadaşlar. Şurada yanında çıkacak. Bakın şöyle bir tip olamaz. Çünkü maske çok hepiniz biliyorsunuz imza. Burada arkadaşlar göreceksiniz kendi imzasını atmadı. Böyle karaladı. Kalfa Berke'nin kendi imzasını atmadı. Göreceksiniz. Bu da canavar değil, bir insan.
Kameramı böyle netleştirip böyle geri geri çekmesi, netleştirip şey yapması için özür dilerim. Arkadaşlar bakın. Böyle karalama şekli mi olur? Bak böyle imza mı olur abicim bak. Bak şurada karalıyor bir kere adam. Şöyle karalıyor karalıyor böyle tak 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 tak. Şimdi tamamdır. Ses, sesine burada açıyoruz. Açtım. Şöyle bir, bir şey çıktı. Bakın. Onun saçı peruk, sakalı peruk. Peruk sa- sakal. Ayı var pembe. Şöyle bir dikişli bir şey var. Kalfa Berke'nin kolay açıl açabilmesi için. Ay ya böyle poşet kağıdı sarmışlar. Süleyman nerede yalan? Onun ifşası da geliyor.
Kargocu kimdi?
Yani Kalfa Berke'yi boşuna takip ediyorsunuz abicim. Tamam, eğlence için ara sıra korku videoları seyredin.
Ben hayatımda bu kadar kötü bir paketleme görmedim ya. Bu, bu ne lan, burası boşta, burası kafasını paketlemiş. Ama bizim için önemli değil çünkü bak burada bir kabarıklık var. Bu Chucky'nin göbeği olabilir birader. Dur şunu hemen açalım.
Chucky dediği de normal bir insan ya. Chucky dediği de normal bir insan arkadaşlar.
Videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Çünkü bir tane oyun var. Size onu tanıtacağım.
Ama bunu tanıç, tanıtma abicim, biz bir video çekiyoruz.
Aç. O gizli mesajı. Bu abimin oyunu. Chucky Çakar yazın.
Evet.
Tamam mı? Chucky Çakar yazanlara kalp atın.
Cuki Cuki. <laughs>
İçinden Chucky'yi çıkartacağız.
Aa, ben arkadaşlar yorumlarına baktım bu bunun.
Sanki pilavdan altın çıkartıyoruz. Olur ya böyle bazı pilavcılar pilavın içine altın koyar.
Ben bunun yorumlarına baktım arkadaşlar. Sadece diyor ki abicim iş, inşallah on bin olursun amin dediği kişiye kalp atmış. Bir. Hepsine kalp atmıyor. Çünkü yorumların hepsine baktım. Yorumlar tamam abuk subuk da değil. Kalp atmamış. Bir tek on bin olursun amin diyen kişilere kalp atıyor. Yani inanmayın arkadaşlar böyle şeylere. Böyle Kalfa Berke'dir. Bunlar sizi eğlendirmek için abicim. O çok iyi. Süleyman der yalan. Onların ifşaları da geliyor. Bekleyin.
Baba. Bak buradan. Buradan açacağım. Buradan göreceğiz her şeyi.
Bakın arkadaşlar kolay açıl açılması için elini oynattığı bu fermuar. Şöyle kafasından şöyle eli var. Şuradan geçiyor.
Arkadaşlar. Sıkıntı büyük. Oğlum bu yünleri çıkartacağız şimdi. Uğraş dur.
Bu arada böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız likelamayı unutmayın. Eğer fazla like gelirse Süleyman Der'in ifşasını, yani Slenderman, yani Süleyman Der yapmışlar onun ismini. O Süleyman Der'in ifşası da geliyor.
Abi Minecraft'ta oynuyor ya. Yani Hulk gerçek değil. O bilgisayar yapımı. Onun da bütün ifşalarını geliyor. Siz sadece likelamayı ve abone olmayı unutmayın.
Kadar koltuk koy, koymuşlar bunun içine. Hala açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Ay. Ah, ah şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Bak. Bak. Oh. Ulan. Ulan Chucky'nin kafası bu. Lan Chucky. Lan.
Bakın bu bir maske. Bakın. Chucky denilen bir kişi var maskeli. Adamın göz kapağı nerede? Yani diyeceksiniz ki bu adamın göz kapağı yok. Bir kere arkadaşlar Kalfa Berke böyle videolar çektiği zaman Chucky'li kaşlarına bu çizikler de hepsi maske. İlerliyoruz.
Durun gençler. Durun şu ayıyı yatırmam lazım şuraya. Ulan Chucky çık artık içinden. Ulan başı çıktı da sonu çıkmadı hacı bunun. Ah.
Aa, ulan nereden çıkartıyorsun beni?
Arkadaşlar aa nereden çıkartıyorsun beni dediği de montajdır. Kesinlikle. Kesinlikle montaj. Çünkü biraz yankılı gibi geliyor mu size? Öyle çıkıyor sesi. Yani Chucky'nin abisi hepsi yalan. Yani çocukları kandırmak içindir yani. İfşa. Yani izlemeyin abicim bunu.
Belki hiç halim yok. Ya ben yatayım şuraya yatayım.
Yat yat dinlen dinlen dinlen. Gençler Chucky'yi kurtardık.
Bakın şurada. Arkadaşlar.
Belki hiç halim yok.
Bir. Bu bir maskedir. Bu saçlar da. Bakın eldiven giymiş şöyle siyah. Kapşon neden çekmiş? Çünkü aralıktan kendi yüzü gözükmesin diye. Yani Kalfa Berke ben sen ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya?
Ya ben yatayım şuraya yatayım.
Yat yat dinlen dinlen dinlen. Gençler Chucky'yi kurtardık. Ter içinde kaldım. Ayının içindeki bütün neredeyse pamuklar çıkarttım. Chucky arkamda yaşıyor, sıkıntı yok. Ama bunu onların yanına bırakmayacağım. Tom, Tom, Tom'un yanına
Arkadaşlar eldivenini gördünüz mü Chucky'nin? Abicim bunun ağzı hep açık. Videolarda da görüyorsunuz hep ağzı açık. Çünkü abi maske. Maske, maske, maske. Koronavirüs çıktı biliyorsunuz. Orada maske. Yani maske.
bırakmayacağız Chucky bunu. Diss şarkısı için on beş bin like atmayı unutmayın.
Evet, like atmayı unutmayın. Like atın bol bol gelsin.
on beş bin like'tan sonra Chucky burada.
Arkadaşlar diyor ki adam böyle baygın halde diyor. Hala diss rap like atın like atın diyor. O halde o şeyleri nereden söylesin o? Ee, dikkat et. Kalfa Berke.
Şovunu yapacak ve tokat manyağı yapacak hepsine. Like abanıyorsun, yorumlara yazıyorsun. Chucky'den nasıl bir diss gelsin ve kimlere diss atsın yorumlara yaz. Hepsi gelsin ve Kalfa Berke Instagram adresini eklemeyi, takip etmeyi unutmayın.
Kardeşim bizim öyle Instagram, Instagram tamam, TikTok hesaplarımız var arkadaşlar, onları da takip etmeyi unutmayın. YouTube hesabımız var ama Instagram, Facebook hesabımız yok. Bir de arkadaşlar çektiğim kamerada telefon kamerasından böyle zoomladım biraz, böyle bir görüntü ortaya çıktı, öyle çekiyoruz yani. Biz öyle onun gibi öyle yani gerçek böyle kameramız olsaydı arkadaşlar bilmiyorum yani daha iyi olurdu. Görüntü kalitesi için özür dilerim. Özür dilerim yani. Videoları da atamıyorum. Nedense son günlerde videolarımı hiç atamıyorum arkadaşlar.
Çünkü bir sürprizim de var ve diğer videoda adınız okunacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Chucky'ye salla arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar bakın. The Man Talking Tom diye bir şey vardır arkadaşlar. Şimdi bakın.
Merhaba.
Görüyorsunuz değil mi? Bak. Abicim yalan videolar çekiyorlar insanlar. Ay bir şey söyleyecektim, ona inanmayabilirsin. Arkandaki bir tane pembe ayı vardı. Bu yüzden hemen el sat okunmuyor. İnanıyorsan videoyu izle abi. Abicim bak, YouTube Premium'u tamam herkes tanıdı, bir de daha reklam veriyorlar ya. Neyse on bir sıfır dokuz arkada tam var galiba. Görüşüyorsunuz. Dikenler var abi. A bir yazıyor. Bakın böyle saçma sapan. YouTube bu Kalfa Berke'yi görene kadar böyle herkes böyle yorum atmaya başladı. Abone sayısını da göreceksiniz arkadaşlar. Bizim abone sayımızdan o kadar fazla ki. yedi yüz otuz altı B milyon milyon abonesi var. Yani yedi yüz altı bin B abone yazıyor. Bir de bizim abonemiz daha yirmi bir, yirmi. Yani niye bu? Çünkü daha böyle videolar atamıyorum diye. İnşallah bunu yayınlarsam inşallah. Yani takip edin hacı. Bak bak bak. Yani takip edin arkadaşlar. Neyse. Burada videoyu bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Hepsi seviyorum. See you. Hoşçakalın. Bay bay.